Şuna bak şuna. Sen de okusana, çok komik.
Kolay gelsin beyler.
Sağ olun komiserim.
Nasıl içerisi?
Sakin.
Güzel. Kaç kişi sizinkiler?
İki kişi var komiserim.
Tamamdır. Kapı nöbeti bizde, siz ayrılabilirsiniz.
Ama komiserim.
Tamam dedim aslanım. Uzatma hadi. Dağılın. Hadi. Hadi. Hı. Süleyman, Emrah siz burada bekleyin. Özgür sen benimle gel. Karanlıkta mı oturuyorsunuz lan? Açsanıza ışıkları. Ne oluyor lan?
Sana ne oluyor lan hıyar? Kimi avlamaya geldin buraya?
Tamam mıyız abi?
Tamam kardeşim.
Alo, Aylin.
Murat?
Burası tamam.
Tamam. Tamamdır. Yemi yuttular.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Aa!
Daha bir şey yapmadık oğlum. Ama biz bize kaldık bak. Bundan sonrası kısmet.